Neden bana bu kadar iyi davrandığınızı anlamış bulunuyorum sevgili ölümlüler. Ha ha! Hiç ölmeyeceğinizi sanıyordunuz değil mi? Ta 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 ta! Siz de öleceksiniz canım benim. Benden sonra olması bir şey değiştirmez. Şimdiden hazırlansanız iyi olur. Öyle şak diye öleceğinizi öğrenmek çok iyi olmuyor çünkü. İnsan küçük çaplı bir şok geçiriyor. Ha bu arada, madem ölüyorum arkadaşlar, niye uyutmuyorsunuz ki siz beni iki gündür? Niye bana eziyet ediyorsunuz bu kadar? Neyse. Almila ile Özgür. Ya da Akif. Artık her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa. Başta size bir uyuz oluyordum ama sonradan sevdim be. Yakışıyorsunuz birbirinize. Aynen böyle devam edin. Almila, sen de kurtul artık bu Akif tatlıcı takıntından. Biyolojik Akif olmasa da Akif'in var yanında. Sakın onu kaybetme, tamam mı? Üzmeyin birbirinizi. Hadi bakayım. Kainat ve Can. Ay, size söyleyecek pek bir şeyim yok da. Kazım amcamı yalnız bırakmayın ha. Arada bir iki tavla atın adamcağızla. Bir de o acayip şakaları yapın oynarken. Okullar tatil olsun. Pencüse severler güzeli gencüse olsun. Pek bir eğleniyor. Kainat, sen benim bu hayatta tanıdığım en tatlı insanlardan birisin. Çok da safsın biliyor musun? Bunu kötü niyetle söylemiyorum. Hep böyle temiz kal. Sakın kirlenme. Teyzoşum, benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Kızım zaten iki güne ölüyorsun. Ne hatırlaması ne unutması dediğini duyar gibiyim. Olsun. Sen benim bu hayatta en sevdiğim, en yakın olduğum, gözümün nuru, kalbimin en sıcak köşesisin. Sakın yeni kararlarından vazgeçme, olur mu? <laughs> Ne kadar geç olursa olsun asla geç değil. Bu senin lafın bak. Unutursan hortlarım ona göre. Selim, benim sana söylemem gereken şeyler var. Bugüne kadar sana karşı ne hissettiğimi hiç söylemedim.
Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana. Hatıralar Bizi bize bağlarlar. Yaşananlar inan, aklımda kalan bu notalar. Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana. Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana.